Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, altı on iki Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, haftanın ilk iki günü Ay Balık burcunda ilerliyor olacak. Bu haftanın ilk günlerini biraz evinizle ilgili konulara ayırabilirsiniz. Evle ilgili kavramlar, işler veya aile üyeleri, ebeveynlerle ilgili konular gündeminizde yer alabilir. Ayın sekizinde Ay Koç burcunda ilerliyor olacak. Çarşamba ve Perşembe günleri Ay Koç burcunda ilerlerken daha eğlenceli, daha keyifli, dış dünyaya ait konulara yoğunlaşabilirsiniz. Aşk yaşamınız, romantizm, çocuklarla ilgili kavramlar e, gündemde olabilir. E, Cuma ve Cumartesi günü Ay Boğa burcunda ilerliyor olacak. İş ve çalışmalarınıza, özellikle günlük rutin işlerinize daha fazla odaklanabileceğiniz günler. Pazar günü ise Ay İkizler'de olacak. İlişkilerinize odaklanabilirsiniz. Özellikle eşiniz, partneriniz, işbirliği içerisinde olduğunuz her türlü konu veya yakın arkadaşlarınız pazar günü sizin de önceliğiniz haline gelebilir. Bu hafta iletişim gezegenimiz Merkür sekiz Temmuz'da İkizler Burcu'ndan ayrılıp Yengeç Burcu'na geçecek. Merkür yirmi üç Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. sekizinci evinizde ilerliyor olacak. Demek ki enerjiniz, özellikle zihinsel enerjiniz biraz daha para konularına yönelebilir bu dönemde. E, parayla ilgili konular, bankayla ilgili kavramlar, kredi konuları veya eşiniz ya da ortağınızın gelirleri, giderleri, maddi durumuyla ilgili kavramlarda bilgi alışverişleri olabilir. Konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Ee, bazı imzalar atabilirsiniz yine parayla mevzu e, e, ilgili konularda bu dönemde. Evet, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz